Siz Sayın Fikret Gerginoğlu.
Evet.
Yanınızda oturan Nuri Zigana Beyefendi.
Evet. Evet.
Hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan.
Evet.
Özgür iradenizle.
Evet.
Eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo ablacığım.
Siz Sayın Nuri Zigana, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan.
O noktada benim söylemek istediğim bir şey var memur bey. Şimdi bu kadın benim biricik öğretmenim olduğu için anamla babam biraz baskı yapıyor evlenmek konusunda.
Nuri, masanın altından selam var.
Hani... Evet kabul ediyorum.
Ben daha soruyu sormadım ki.
Ya, bildiğim yerden çıkınca ben de hemen cevabı vereyim istedim. Evet kabul ediyorum.
Nuri!
Efendim Fiko.
Soruyu biliyorsun.
Sen gidip bakkaldan ekmekle kaza da alayım dedim. Bir baktım ki üzerimde hiç nakit yok. Dedim bari ben de bu seferlik hani senin altınlarını ödeyeyim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Nuri! Aa!
Ne bahanesi la, ödüm patladı.
Sen bağırdın önce.
E tabii insan kaka kalkmaz senin suratını karşısında görünce otomatikman bağırıyor. Şimdi ne oldu ya, ne vuruyorsun?
Ha kim bilir rüyanda ne yılanlıklar yapardın.
Ha bundan sonra rüyaya da karışacağız öyle mi?
Kocam değil misin karışım?
Tamam canım karış, bir şey demedim.
Hayır. Kahvaltı edelim de sonra da eve eşya almaya gidelim.
La evin bitmesine 8 ay var. Önce şu termali bağlatalım. Ondan sonra ev bitince gider eşyayı da alırız ya.
Olmaz. Ha o parayı evin eşyaları için harcayacağız. Dedim bitti. Hadi çayı koy. Kalkıyorum ben de elimi yüzümü yıkayacağım.
Yok arkadaş, benim acil duymam lazım. Bu ne bizim hayat, çekilir mi bu ya?
Nuri!
Kalktım kalktım tamam.